Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi ve e, paganizm konusundaki makaleyi çevirmeye devam edelim. Şimdi <clears throat> en son geldiğimiz yerde bu paganizmin siyasi ve içtimai mana ve ehemmiyetine değiniyordu. Burada e, kralın tanrı, tanrının kral olduğu bir siyasi yapının çözümlemesi yapılmıştı. <clears throat> Ve imparatorluk kültünün bir yönetim modeli olarak nasıl muhtelif e, devletlerde, medeniyetlerde tatbik olunduğundan bahsetmişti. Şimdi biraz siyasi felsefeden bahsediyor. Diyor ki, Aristotle's political philosophy, almost designed, as Plato's frankly was, for the city-state, was carried on through the Stoic vision of the city of Zeus, a world empire, into the concrete majesty of Rome, which was itself to pass, when confronted in Christianity, with that individual conscience it would not recognize, into the Civitas Dei of an Augustine diyor. Şimdi anlayabildiğim kadarıyla burada şunu demek istiyor. Aristo'nun siyaset felsefesi, ki siyaset biliminin kurucusu kabul ediliyor biliyorsunuz Aristoteles, e, neredeyse diyor başından itibaren bir amaç doğrultusunda tasarımlanmış bir felsefeydi ve bu adeta e, bir şehir devletinin ihtiyaçlarına uygun olarak e, kotarılmış bir siyaset felsefesiydi diyor. Ve Platon'unki de öyleydi diyor. E, dolayısıyla bunun ölçeği çok küçük ölçekli bir tasarımla tasarımlanmış diyor. Şimdi birçok konuda olduğu gibi demek ki siyasette ve siyaset biliminde de ölçek meselesi çok önemli. Ölçü ve ölçek meselesi. Şimdi bir şehrin e, ve bir belediyenin idaresiyle e, veya bir kasabanın idaresiyle herhalde bir ulusal devlet ölçeğindeki ve nüfusundaki e, bir siyasi yapının idaresi aynı şekilde olamaz. Veya bir imparatorluğun idaresi bir ulusal devletin şeyi gibi olamaz. Dolayısıyla ölçü ve ölçek çok önemli ama burada diyor ki yani evrensel olarak e, öngörülmüş şeyler değil bunlar diyor. Bir şehir devletinin ihtiyaçlarına göre tasarımlanmış diyor.
Ama diyor was carried on through the Stoic vision of the City of Zeus. Ama Stoacıların siyaset vizyonu ise Zeus'un şehri denilebilecek bir dünya, bir dünya imparatorluğu fikrini benimsemişti diyor. Ve bu da realitede Dünya İmparatorluğu, o zaman Dünya İmparatorluğu Roma'nın emperyal devletiyle özdeşleşiyor diyor. Which was itself to pass when confronted in Christianity with that individual conscience it would not recognize into the Civitas Dei of an Augustine. Şimdi ve diyor Roma'nın Roma'nın bu imparatorluk e, yapısı ve ideolojisi Hristiyanlığın e, tarihi meydan okuyuşuyla karşılaştığında diyor bu Hristiyanlığın şahsi vicdan gibi bir, bir kavramını asla tanımamıştır diyor. Dolayısıyla ama diyor bu fikir, bu demek ki Zeus'un şehri fikri Hristiyanlığa da bir şekilde geçerek bir fikri yakınlıkla, fikri ozmosisle geçerek e, Aziz Agustin'in Civitas Dei denilen kavramında e, Hristiyanca bir ifadesini bulmuştur diyor. Yani Civitas Dei e, Tanrı'nın şehri falan diye çevrilebilir. E, ya Tanrı'nın e, siyasi şehri ama. Şimdi çünkü o Civitas deyince belki biraz medeniliği de ihtiva eden bir şey. Yani Tanrı'nın e, Tanrı'nın şehri ama demek ki bu şehir siyasi ve medeni bir vasfı da olan şehir. Yani öyle bir e, sosyolojik manasındaki <clears throat> salt bir şehir değil, şehir değil demek ki o. Bilmiyorum ama şimdi burada pek de ukalalık etmeyeyim. Zeus'un şehrinden Tanrı'nın şehrine geçilmiş netice itibariyle. <laughs> Bunu da Agustin, Aziz Agustin yazmış. Bu şeyi, yani bu kavramı. Bir eserin de adıydı galiba. <clears throat> Aristotle and Plato survived in Aquinas diyor. Ve Aristoteles'in ve Platon'un fikirleri Hristiyanlık içerisinde de yaşamaya devam etmiştir diyor. Ee, Thomas Aquinas'ı kastediyor herhalde. Thomas Aquinas denilen e, filozofun düşüncelerinde yaşamıştır diyor. Ve diyor Stoik, e, Stoik e, tasavvur ise diyor, Stoacı tasavvur da Dante'nin fikrinde yaşamıştır diyor.
Gregory the Seventh reproduced in his age and manner the effective work of an Augustus diyor. E diyor ki papalardan yedinci. Gregory kendi çağında ve kendi üslubunda e, Roma'daki bir Augustus'un yapabileceği işleri fiilen yapmıştır diyor. And of, of it all the soul was that kingdom Hebrew born, which spiritualized by Christ and preached by Paul, has been a far mightier force for civilization than ever was the polis of the Greeks diyor. Ve diyor ki şimdi <clears throat> Yunanların e, polis denilen bu şehir devleti modelinin e, medeniyete teşkil edebileceği bir medeni modelden çok daha fazlasını Hristiyanlık kendi e, tarihi sentezi ve alaşımıyla başardığı bir sentezle ondan çok daha ötesini sunabilmiştir diyor. Yani burada e, Yahudilikten doğmuş ama İsa ile kendi ruhaniyetini bulmuş ve Aziz Paulusça tebliğ edilerek e, bir misyoner dini olmuş, bir yayılmış bir din olarak medeniyet, medeniyetin amaçları itibariyle Yunanların şehir devleti modelinden çok daha ötesini sunabilmiştir diyor insanlığa. As long as the ultimate source of authority, the inalienable rights of conscience and the equality of all in a divine sonship were unrealized, no true solution of the antinomy of state and individual, such as Paul could offer, was, was possible. Şimdi şunu nasıl çevireceğiz?
As long as the ultimate source of authority, the inalienable rights of conscience, and the equality of all in a divine sonship were unrealized, no true solution of the antinomy of state and individual such as Paul could offer was possible. Ancak diyor, e, kesinlikle dokunulamayacak ölçüde kutsal olan e, vicdani e, haklar ve <clears throat> ilahi bir e, yaradanın eşit haklara haiz yaratıkları olarak insanın e, felsefi konumu konumlandırılmadıkça e, devlet ile birey arasındaki zıtlığın hakiki bir çözüme kavuşması, ki Aziz Paulus böyle bir e, formülü geliştirmiş kendince, böyle bir şey mümkün olamamıştır diyor. Aziz Paulus'un Romalılar kitabının on üçüne atıfla. Romans on üç. Şimdi yine ağır bir kaynakça var. Köşeli parantez içinde şöyle yazılmış. E. Barker adlı yazarın bin dokuz yüz altıda Londra'da yayınlanmış bir kitabı. Political Thought of Plato and Aristotle. Platon'un ve Aristoteles'in siyasi düşüncesi. Bilhassa da iki yüz otuz yedinci ila iki yüz ellinci sayfaların arasın, arasında atıf var. iki yüz seksen birinci ila iki yüz doksan birinci sayfaların atıf var. yüz on dokuzuncu ila yüz altmış birinci sayfaların atıf var. dört yüz doksan yedinci sayfası ile beş yüz on beşinci sayfası arasında atıf var. Yine G. Murray adlı yazarın Cambridge'de bin dokuz yüz yedi senesinde yayınlanmış bir kitabı. Rise of the Greek Epic diyor. Yunan destanının doğuşu. Yunan destanının gelişimi. P. Allard adlı yazarın e, Londra'da bin dokuz yüz yedi senesinde yayınlanmış ve tercüme olan bir kitabı. Ten Lectures on the Martyrs. Martyrlar hakkında on sunum ya da on ders. Martyr. Yine aynı yazarın P. Allard'ın Persecutions, yani e, persecution, şimdi onu nasıl çevireceğiz? Zulüm, zulümler, zulümat diyebiliriz. Zulümat. Paris'te bin sekiz yüz seksen beşte bin sekiz yüz, bin sekiz yüz doksanda yayınlanmış bir kitabı. Sir W. Ramsay'in Aziz Paul hakkındaki kitapları demiş. Bilhassa bin dokuz yüz altıda Londra'da yayınlanmış Pauline Studies diyor. Aziz Paul hakkında Tetkikler kitabı. bin sekiz yüz doksan yedide yayınlanmış Paul the Traveler, Seyyah olarak Aziz Paul kitabı ve e, yine bir S J kısaltmasıyla kısaltılmış herhalde Cizvit papazı, Society of Jesus, bir Cizvit papazının C C Latey'in İngilizce yazdığı Ancient King Worship, Eski Çağda Krallara Tapım adlı kitabı. In these systems the weakest necessarily went to the wall diyor. Even the good Greek legislation on behalf of orphans, wards, the aged parents and the like, even the admirable instinct of Aidos, which shielded the defenseless, the suppliant, the stranger, the stricken of God and afflicted, could not stop the exposition of sickly or deformed infants, defended even by Plato, to render poverty not ridiculous, suffering not merely ugly, death not defiling. Şimdi ne demek istiyor burada? Diyor ki bu paganların hangi sistemi olursa olsun e, toplumun en zayıf unsurları e, öyle veya böyle eziliyordu diyor. Herhalde onu demek istiyor. Went to the wall deyince en zayıf unsurlar eziliyordu. Yani diyor ki <clears throat> Yunanların bir takım yasaları vardı ve <clears throat> bunlar <clears throat> hayırlı yasalardı. Ve yetimleri, yaşlıları, ebeveyni ve wards diyor. Bunları koruyan bir takım yasaları vardı ama diyor bunlar e, şekli itibariyle diyor. Şekli itibariyle e, zayıfları himaye ediyor gibi gözükse de aslında pek de bir işe yaramıyordu demek istiyor herhalde.
Wards deyince herhalde hacir altında olan kişiler. Yani vesayet altında olan, hacir altında olan, himaye altında olan kişiler. Çeşitli sebeplerden ötürü wards deyince e, orphans, wards, the aged, yaşlılar, işte herhalde kendisini geçindir, geçindiremeyecek ölçüde muhtaç olan ebeveynler ve bu gibi kişilerin korunduğu bir yasama, yasal sistem varmış Yunanistan'da. Even the admirable instinct of Aidos, which shielded the defenseless. Bu Aidos kelimesi şekil manasına geliyordu benim bildiğim kadarıyla. Yani şunu mu demek istiyor acaba? Muhtaçları ve hakikaten acizleri koruyan kanun vardı ama bu şekilden öteye gitmiyor muydu demek istiyor. Defenseless, the suppliant, the stranger. E, korumasız ve muhtaçlar. Suppliant diyor.
Yardım isteyenler, imdad isteyenler, suppliant, imdad isteyenler, yabancılar, garipler, stranger, stricken of God and afflicted, e, Tanrı'nın e, sillesini yemiş olanlar, and afflicted diyor. Ne demek afflicted? Yani çeşitli çeşitli sakatlıklardan muzdarip kişiler. Çeşitli sakatlıklarından muzdarip kişiler. Yani stricken could not stop the exposition of sickly or deformed infants. Bu exposition kelimesi e, ilginç. Şimdi orada acaba e, kürtaj gibi bir şeyi mi kastediyor yoksa yoksa bir ayrımcılığı mı kastediyor? Yani şimdi toplumsal bir dışlanmışlık ve ayrımcılığı mı kastediyor yoksa abortion gibi bir şeyi mi kastediyor? Diyor ki bütün bu Yunanların bunları muhafaza eden, himaye eden yasaları diyor, E, infant yani çocukların veya bebeklerin e, bir takım kusurlu ve normal olmayan vücut e, özelliklerinin veya çeşitli hastalıklarının teşhir edilmesine ya bir herhalde sosyal bir dışlanmışlık ve kınama vesilesi olmasına mani olamıyordu diyor. Yoksa exposition derken e, bir e, şeyi mi kastediyor? Bir öjenik, öjenik fiille bunların e, yaşamalarına dahi izin verilmediğini mi kastediyor acaba? Şimdi exposition deyince burada biraz durup düşünmek lazım.
Şimdi öyle bir şey seçmiş ki kelimeyi teşhir manası da var. Bir kınama, bir dışlanmış, dışlanma manası da var ama evet, yani exposition. Hatta diyor ki bu Platonca bu fikir e, müdafaa bile edilmiştir diyor. Bu exposition fikri. Or render poverty not ridiculous. Ve e, bu kanunlar fukaralığı e, yani çok aşırı boyutlara vardığında adeta gülünç halindeki bir gülünç haline gelmiş bir fukaralığı dahi önleyemiyordu diyor. Ne demekse ya da şunu mu demek istiyor? Yani fakirlerin e, toplumda e, bir alay edilme konusu, gülünçleştirilme konusu yapılmalarına mani olamıyordu bu demek istiyor. Render poverty not ridiculous. Yoksa şunu mu demek istiyor? Yani fukaralığın gülünç denilebilecek aşırı seviyelere varmasına, ifrata ve tefrite varan bir fukaralığa mani olamıyordu mu demek istiyor. Suffering not merely ugly, death not defiling. Ne demek istiyor burada? Yani ben hiç anlamadım. Hakikaten anlamadım. Suffering not merely ugly, death not defiling. Ne demekse.
Yet the sober religion of the Avesta preaches charity and hospitality diyor. Ancak diyor Avesta'nın, Zerdüştlük herhalde bu. Zerdüştlüğün aklı başında akil dini diyor, hayırseverliği ve misafirperverliği vaaz eder diyor. And these, the latter especially, were recognized Greek virtues. Ve bunlar diyor özellikle de bu hospitality denilen e, misafirperverlik Yunanlarca kabul edilen erdemler arasında kabul edilen bir erdemdir diyor. In proportion as travel widened minds and ideas became cosmopolitan, the barbarian became a brother. Diyor ki seyahatin yaygınlaşması ve insanların, seyahat eden insanların zihin, zihni ufuklarının gelişmesi ne mütekabil olarak diyor, e, bu dünyanın idealleri gitgide kozmopolitan tabir olunan bir dünya vatandaşlığı ölçüsüne, dünyalılık ölçüsüne doğru genişlemiştir diyor. Ve bu olurken de diyor, evvelce barbar olarak e, nitelendirilen kişiler kardeş telakki edilmeye başlanmıştı diyor. Under the Antonines, charity became official and organized diyor. Ve <clears throat> Antoninler devrinde, İmparator Antoninler devrinde hayırseverlik resmi bir siyaset, resmi yani resmi bir politika haline hatta gelmiş hayırseverlik ve e, teşkilatlanmaya başlamış. Şimdi teşkilatlanmış hayırseverlik bana e, pek de manalı gelmiyor. Çünkü şimdi bugün de öyle bir dünya var, bilhassa Türkiye'de. Şimdi teşkilatlanmış hayırseverlik nasıl bir şey olur? Şimdi teşkilatlanan bir şey bürokratik hale gelir. Bürokratik hale geldiğinde çeşitli memurlukları oluşturur, bir takım işçileri istihdam eder ve onlar e, iş veya kariyer olarak buralarda çalışırlar. Şimdi demek ki bir sektör <clears throat> aslında bir sektör oluşturuyor. Bir iş kolu oluşturuyor, bir sektör ve <clears throat> orada bir takım kişileri istihdam ediyor. Peki <clears throat> orada istihdam edilen kişilerin hakikaten muhtaçlarla ilişkisi nedir?
Böyle bir ilişki nasıl kurulabilir? Şimdi hayırseverlik bürokratize edilince, teşkilatlandırılınca, bir bütçesi olunca, hatta kuvvetli odaklarca, zenginlerce ve tabii devletçe desteklenip yönlendirilince bu hayırseverlik olmaz ki. Bu aslında sector of charity tabir olunan bir e, yardım teşkilatları sektörü veya kiti olur. Kamu iktisadi şekli olur. Yani hayırseverlik iştigalden kit kurulmuş oluyor o zaman. Şimdi peki bu değirmenin suyu nereden geliyor o zaman? Şimdi madem bu böyle bir faaliyette bulunuyor, bir sermayesinin olması lazım değil mi? Bu sermaye nereden geliyor? O o sermaye e, bütün ülkenin kapitalinden aktarılmıyor mu? Peki o bütün ülkenin kapitalinden aktarılan sermaye kimin, hangi fukaranın cebinden çıkıyor peki? Demek ki burada bir çelişki var. Yani hayırseverlik e, teşkilatlanınca, bürokratikleşince, kitleşince ve bunun da istismarı yapılınca hakikaten bir hayırseverlik yapılmış oluyor mu? Yoksa yönetim bir yerden çaldığını veya bir yerden zorla aldığını başka bir yere dağıtarak bir redistribution mu yapmış oluyor acaba?